Hop.
Anneanne ben geldim, odaya geçiyorum.
Kim bu yakışıklı?
Torunum Bora. Bir hafta bende kalacak.
Öyle mi? Vay be, Cary Grant gibi, Errol Flynn gibi şu yakışıklılığa bak. Kime çekmiş bu böyle? Üvey herhalde.
Halt etmesin sen onu. Ama vallahi acık senin gençliğine benziyor değil mi Nezi?
Benziyor.
Allah yaşlılığını benzetmesin. <laughs>
Sağ ol abi, teşekkürler.
Gel oğlum patlı var. Gel.
Gel gel, bezik çeviriyoruz.
Ha yok abi, ben bezik.
E gel poker çeviririz.
Poker mi? Hadi ya.
Pokerde ütülmekle şöhret yapmış bir adamım ben. Gelir parsayı toplar gidersin.
<laughs> Vallahi yani.
Akşama ne yapıyorsun yakışıklı dostum?
Abi film aldım odada seyrederim diye ama...
Biz de seyrederiz ayol. Patlatırız mısırları.
Benim eve gidelim. Sinema salonu var. Perdeye yansıtırız.
Perde mi? Olur. Yani akşam bir programınız yoksa.
Programımız boş. Bütün işlerimizi bitirdik.
Sabahtan.
Yok, yirmi yıl önce.
Oo, erimiş peynirli ekmek.
Yo, Croque Monsieur onun adı. Paris'te Café de Flore'da çok güzel yaparlar.
Ha, benimki bir de yumurtalı.
O da Croque Madame. Hanımlara merakınızı bildiğimizden ondan söyledik.
Vay ben neler öğreniyoruz.
Yılbaşında ne yapıyorsun oğlum?
Ne bileyim.
Sapanca'da benim şömineli bir evim var. Vereyim anahtarlarını, al arkadaşlarını git parti yap.
Harbiden mi?
Benim de Londra'da bir evim var. İngiltere vizen varsa oraya da gidebilirsin.
Vay be. En kral arkadaş grubum sizsiniz. <laughs> Kardo, ben yaşlı kafası kadar şahane kafa görmedim ya.
Harbi mi ya?
Her şeye vakitleri var. Sürekli ne yiyelim, nereye gidelim? Sizin gibi atarlanmıyorlar. Gerginlik yok, acele yok. Hepsi kibar, iltifatçı, keyifçi. Nevrotik olaylarını çözeli yıllar olmuş.
Sıkılmıyor musun Kardo?
Ne sıkılacağım oğlum? Acayip şeyler biliyorlar. Ne seyahatler, ne hikayeler. Bir kere seni sonsuza kadar dinleyecek vakitleri var. Hepsi zengin, bedava yaşıyorum. Kimse spor yapmıyor, hiç kötü hissetmiyorum. Her zaman en fit ve en yakışıklı benim. Güler yüzlüler, yardımseverler. Olgunlar işte oğlum.
Sen yaşlı kafasının müptelası olmuşsun ya.
Yemin ediyorum kardeşim kafaların en güzeli. Bir an önce yaşlansak keşke.
Kahvaltı sonrası Türk kahvesi tadında, tatile girdiğin ilk gün tadında, bir kızdan gelen ani bir öpücük tadında. Hayatımın en kral arkadaş grubunu buldum Kardo. Ben gidiyorum.
Dur be oğlum, nereye gidiyorsun? Aa, biraz da gençlere hitap et. Demografini genişlet yani. Ben Açılay'dan ayrılamadım. Yardım et kanka. Sen kızları böyle vebalı gibi kaçırıyorsun ya. Nasıl yapıyorsun? Ha? İpucu versene ha? Ha?
İşte benim yeni arkadaşlarım böyle sığır laflar etmiyor. Bizim orada bir Nezih abi var. Poker filan oynuyoruz. O hanımlar üzülmesinler, kırılmasınlar diye oyunlarda filan hep yenilirmiş. Öyle zarif bir adam.
Ee, bana ne?
Açılay'ın bütün oyunlarda ne kadar hırslı olduğunu hepimiz biliyoruz. Sen bir oyunda Açılay'ı eze eze yen, o zaten kendini yer bitirir. Seninle de bırak sevgili olmayı, bir daha aynı taksiye bile binmez.
Satranç.
Letafet Hanım, eski dostunuz olduğu için böyle bir ricada bulunuyorum. Tiyatro ve diziden çok yoğun olmasam...
Hayatım sıkma kendini. Biz zevkle ilgileniriz.
Eşi de benim aziz dostumdu. Hiç yalnız bırakır mıyız onu? Sen rahat ol.
Hepimiz birbirimize destek olmalıyız.
Keyifle. Cep tiyatrosu. Ne kadar hoş. Tam bana göre bir meşgale. Ha, bu arada sahnede sana bayılıyorum. Duruşuna, hakimiyetine.
Şeref duydum hocam. Pekala. Olağanüstüsünüz. Herkesi tek tek öpüyorum. Hoşça kalınız.
Ah canım güle güle, güle güle yavrum, güle güle
Güle güle.
Hoşça kalın.
canım, güle güle.
Merhaba. Ziyaret?
Değil mi? Ne tatlı insanlar yahu.
Biliyorum ya. <laughs> Açmışlar.
Birbirlerine destekleri, nezaketleri. Biz öyle olamayacağız herhalde.
Yok senden olmaz. Hadi eyvallah.
Hay Allah.
Karşıyakalı nerede Afife? Şu bizim kel.
Ay vallahi bu yaşta değil mi? Gitti tepe.
Benim saçım daha iyi ya. Ampul gibi parlıyor gece.
<laughs> İşi gücü de yok. Ne olacak bakalım?
Ocağıma incir ağacı dikti ya. Elini cebine atmıyor. Neyse, ampul oyunculuk yapmıyor. Meslek adına bir kazanç. Ötekini Kral Lear'de seyrettim çünkü.
Çakatayı mı?
Shakespeare'den soğutur adamı ya. <laughs>
O değil de aldık mı manyak letafeti başımıza?
Sorma. Cep tiyatrosu angaryası bir de. Ya ben Ekrem'i de hiç sevmezdim.
Ay ne yapışkan adamdı. Letafeti ne boynuzladı ayol. O Ekrem'in yatacak yeri yoktu yani.
E artık var.
Çok acımasızsınız ya.
Bu dedikodu niye? Hani letafet dostunuzdu?
Nezaketten.
Nezaket değil bu. Sahtekarlık.
Ah Boracığım, biz biraz böyleyiz yavrum.
Neredeyse bir asırdır bu gezegendeyiz. İnsan bir yerden sonra sıkılıyor, koy veriyor.
Dedikodu, çan çan, onu bunu gömmek. Onlar da olmasa ne yapacağız her gün?
Yaşlılık zor meslek. Bizimki de mesleki deformasyon.
Ama, ama bu kadar alaycı ve kötü yürekli olursanız yalnız kalırsınız.
E, yalnızız zaten. <laughs> Hastasıyım bu yaşlılığın, yemin ederim. <laughs>
Çağatay çıkalım abi.
Çok kırıcılar ama yahu.
Biliyorum abi. Biz böyle olmayız değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.